Şu an Yunus Emre Tekkesi'ne geldik. Yunus Emre Tekkesi'ni ziyaret edeceğim. Yunus Emre Tekkesi'nin yanında gördüğünüz gibi göl de var. Buradan herkese sesleniyor. Göle falan girmeye tehlikeli ve yasaktır diyor. Böyle yerlere arkadaşlar, abiler girmeyeceğiniz. Tavsiye edilmiyorsa demek ki bir şeyler vardır. Evet. Yunus Emre Tekkesi. Kertenkeleler geliyor. Ne yazıyor? Kesme taş kaplama dört yönlü prizma bir yapıdır. Osmanlı eseridir. Tekkenin kapısı güney yönünde olup avluya açılır. Yapı içten tonoz, dıştan üçgen çatı biçiminde olup taş kaplamadır. İç duvarları sıvalı ve badanalıdır. Sıva üzerinde duvar süslemelerine ait izler görülür. Yapıda yer Bizans devrişme taşlar bulunmaktadır. Şimdi şöyle bir duvarlarda desenler var. Ama bir tadilat lazım. Eski taşlardan, duvardan. Burası Yunus Emre Tekkesi. Gördüğünüz gibi burası göl. Bildiğiniz bataklık ya. Böyle yerlere girmeyin arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum kimseye. Sakınlıkla böyle yerlere girersiniz. Boğulduğum bölüme gelirseniz Cem Yılmaz'ın filmin çekildiği yer var ileride. Arog filmin çekildiği yer.
Buralara gelin gezin. Afyon'a gelirseniz Afyon'a girmiyorsunuz. Afyon'dan çevre yolu alıyorsunuz. Afyon'dan çevre yolunu aldığınız zaman Frikya yolunu alın. Frikya yolunu takip edin. Ve o yoldan buralara ulaşırsınız. Gördüğünüz kırmızı tabelalara girebilir, ziyaret edebilirsiniz. Gelenler oluyor. Antalya'dan gelmişler. Je vois une fois ici. J'arrive. Açık açık.
Girilebiliyor içine.
Girilebiliyor, fazla bir şey yok zaten. Yok abi, gelmişken bir bakın gene de.
İçinde bir şey yok mu?
İçinde bir şey yok, sadece 6 mı 7 tane çukur var. Şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bildiğiniz bataklık. Neyse, görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.